Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte waffle tarifi yapacağız. Evet, hepinizin evinde bulunan herhangi bir tost makinesiyle yapabileceğiniz bir waffle tarifi vereceğim. Malzemelerimizi sayalım. Öncelikle iki adet yumurtamız var arkadaşlar. bir buçuk su bardağı unumuz olacak. bir su bardağı süt, bir yemek kaşığı şeker, bir piske tuz içine ekledim ben. iki yemek kaşığı kadar sıvı yağımız, kabartma tozumuz ve vanilyamız var. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Şekerlerimizi, yumurtalarımızı karıştıralım. Sıvı yağımızı ve sütümüzü ekleyelim. Unumuzu, kabartma tozumuzu, vanilyamızı, bütün kuru malzemelerimizi ekledikten sonra karıştırmaya devam edelim. İçinde hiçbir şekilde topaklanma kalmaması gerekiyor arkadaşlar. Dışarıda bir sürü paralar ödemenize hiç gerek yok. Evde de kendi zevkinize, kendi isteğinize göre hazırlayabilirsiniz. Evet, şöyle kıvamını göstereyim size. Kıvamı ne çok akışkan ne de çok katı olacak. Normal, e, nasıl tarif edeyim? Krep hamurlarından birazcık daha koyu kıvamlı olacak. Şöyle görüyorsunuz. Şimdi bunu e, şimdi bu hamurumu tamamladım. Bir kenara alacağım ve on on beş dakika kadar dinlenecek. İçindeki kabartma tozu birazcık daha etkisini göstermesi açısından dinlendireceğim. Bu sürede de meyvelerimi dilimleyeceğim.
Evet canlarım, hamurumuzu on beş dakika kadar, yaklaşık on beş dakika kadar dinlendirdik. Birazcık daha koyulaştı kıvamı. Tam istediğimiz kıvamda buydu zaten. Şöyle de göstereyim. Şimdi bunu şöyle kenara alalım. Tost makinemizi açtık. Isısı gayet iyi. Herkesin evinde bulunabilecek bir tost makinesiyle yapmak istedim. Daha büyük tipi de var ama e, bununla denemek istedim. Genelde öğrenci evlerinde falan e, daha uygun fiyatla bulunabilen tost makineleri olduğu için bununla da ne kadar sürede yapılıyor onu sizlere tam olaraktan vermek istedim. Şimdi fişimizi taktık, ısınmaya bıraktık tost makinemizi. Bu süre zarfında neler yaptım? Burada bitter parça çikolatalarımız ve sütlü çikolatamız vardı. Bu ikisini benmari usulü erittim. Ee, waffle'ımızın üzerinin süslemesini bunlarla yapacağım. Burada damla çikolatalarımız var ve şöyle üst süslemelerimiz var. Tabii ki olmazsa olmazımız en alt katına sürülen ekmek üstü çikolatamız var. Şöyle. Çok güzel görünmüyor mu? Ve doğradığımız meyvelerimiz. Şimdi işleme başlayalım. Yakından göstereyim size. Azıcık bir yağ döktüm. Peçete yardımıyla her tarafına yedirirseniz waffle hamurunuz yapışmadan rahatlıkla çıkar. Kepçeniz küçükse bir kepçe, eğer büyükse de göz kararı yarım bir kepçe kadar ekleyebilirsiniz. Isıyla temas ettiği anda hemen kenarları zaten sabitlenmeye başladı. Daha fazla yayılmıyor. Şöyle Göstereyim. Üstünü kapatacağız ve kendi halinde yavaş yavaş pişmesini sağlayacağız. Bakalım. Gayet iyi. Göstereyim size. Olması gereken bu. Ne çok yanacak, ne çok beyaz kalacak. Gayet iyi bir kıvamda olmuş. Ortalama bu makinayla ayarsız, kendiliğinden ayarlı olan otomatik ayarlı makinamızla, tost makinamızla e, ortalama sekiz dokuz dakikada şu boyutta bir krep hamurunu pişirdi arkadaşlar. Çünkü kendisi otomatik ısı ayarında. Şimdi bunu hemen kenara alayım. Hemen servis ikinciyi atayım. Servis tabağımı hazırlayayım. Evet canlarım. İkinci waffle hamurumuz da çıktı. Şimdi hemen hazırlayalım. Şöyle çikolatamızdan üstüne öncelikle ekleyelim. Evet canlarım, servis tabağımızı aldık. Şimdi geri kalan süslemelerini hemen yapalım. Siz biliyorsunuz benim waffle hamurum biraz küçük çapla yaptım. Çünkü tost makinem biliyorsunuz küçüktü. Büyüğü de vardı ama herkesin evinde, özellikle öğrenci evlerinde bulunabilecek tost makinalarıyla yapmak istedim. Süresi de ortalama dediğim gibi sekiz dokuz dakika kadar sürdü pişme süresi. Erittiğim beyaz çikolatamdan dökeyim. Bir diğer erittiğimiz bitter çikolatamız. Evet canlarım, son görüntüsü de bu şekilde. Tadım aşaması için Yağmur'un kanalına gidecek. Yağmurella'dan da izleyebilirsiniz. Bugünlük tarifim de bu kadardı. Tarifimi beğendiyseniz videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça, muhabbetle kalın.